Küçük cambaz abimize meydan okuyoruz.
Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bugün kuşlarımı tanıtacağım size. Balinalar var, hünkârı var, taklacı var. Şimdi hem taklacılarımı göstereceğim hem de hünkârlarımı göstereceğim arkadaşlar.
Allah'ını severim. Arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Bugün küçük emekçi Yiğit kardeşimin ziyaretine geldik. Kardeşimiz dediği gibi beslediği kuşlar hep süs kuşları. Bunları sen Yiğit bu, bu arada uçuruyor muydun kardeşim?
Yok abi, bunlar süs amaçlıdır.
Süs amaçlı.
Ama yani damlar dam, damlardan dam, damlara da gidiyor, konuyor, geri geliyor. Hepsi de yani alışık buraya.
Alışık mı?
Evet.
Kuşların bize cinsini söyleyebilir miyim renk olarak tarifini?
Abi şu beyaz hünkârı, e, hatta dişisi de
Böyle eline alarak göstersen bak daha iki tane renkli vardı. Çok güzel renkleri vardı.
şeyleri mi?
Arkadaşlar her türlü süs kuşu var ha. Balinadır, hünkâridir. Yavrular da var. Bu arada video izlerken maşallah yazmayı da unutmayın. Maşallah ne güzel renkleri var.
Beyazları da göster.
Maşallah. Bunlar da balina değil mi yavrusu abi altında?
Evet, evet, evet.
Evet abi.
Hünkârıyla mı kırmışlar? Ne yapmışlar? Gagası çok ufak.
Yok, o balinadır, öbürleri hünkârı. Bütün şey. Taklacının var.
Abi şöyle bir taklacım var. Abi bu e, bunu sabah dokuzda kalktı bu kuş.
Arkadaşlar
İn, takladan inemediği için saat dokuzda kalktı, gece saat beşte geldi.
beşte geldi maşallah.
beşte geldi.
Damdaydı, damdaydı gördüm.
O kadar uçuyor.
He.
Damdaydı gördüm dedi. Damdaydı gördüm dedi.
Yiğit sen kuşlar sen
Damdaydı. Kendisi geldi. Ben de dedik barakayı açtım dedi, kendisi girdi bir de.
sen kuş satıyor musun yoksa sadece alıyorsun?
Alıyorum abi, al sat da yapabilirim. Yani
Alsat da yapabilirsin ha. Müşteri çıkarsa verirsin ha.
veririm abi.
Bunların çift fiyatı ne kadar bu hünkârların? Mesela şunun çift fiyatı ne kadar?
Bunun mu? Abi İsta e, on, Bursa'da iki buçuk üç milyardan başlıyor. Adana'da da bir milyar bir buçuk milyar.
Maşallah. E, tüm bak şu yavrular mesela yavruları satmak istesen şu yavruları kaça satarsın mesela iki tane yavruyu?
Onların abi iki milyardan aşağı vermem. Çünkü emek vermişim.
Allah'ını severim. Ha. İşte küçük emekçi kardeşimiz ha. Bu balinaların fiyatı ne kadar sizde?
Balinalar abi, balinalar
O balina değil ya. Balina değil.
Bu ne dayı?
bu bu balina abi.
He, o gibi balina he.
He, doğru doğru söylemişim dayı.
He, balina.
Balina onlar da bir iki üç milyar var.
iki üç milyar var. Taklacıların fiyatı ne kadar sende?
Abi taklacılar bir milyardan başlıyor.
Maşallah arkadaşlar böyle yakın çekim yapalım kuşlar çıkmasın diye şey de yapmak istemiyorum. Bu şekilde çoğu yumurtada yavruda olan kuşlar var. Maşallah maşallah.
Bak bunları bilen var gibi.
Bu taklacılar damızlık değil mi abi?
Damızlı.
Hepsi damızlık abi.
Hepsinin renkleri de bunların renkleri ne oluyor? Blue mi oluyor?
Evet abi.
Blue diyor arkadaşlar. Eski nesil taklacılar yaşları da var ha.
Bir de şöyle bir çift var.
Onları da gösterelim. Bunlar beyaz mı?
Beyaz. Evet, beyaz hünkârı.
Maşallah ne güzeller.
Arkadaşlar bir de videoyu izlerken beğenip abone olmayı unutmayalım.
Adamsın kardeşim, adamsın. Bunları birazdan dışarı çıkartırız arkadaşlar. Dışarıda da gösteririz. Burada tam kuşlar belli etmiyor. Şunun rengi de çok güzelmiş maşallah.
Beyazları da göster. O beyazlar.
O hediye abi.
Onlar hediye.
Evet abi. Bu da tombaladan çıktı.
Ee, tombala da çıktı. Hani sen kuş hediye ediyordun kardeşim.
He?
Sen hani kuş hediye ediyordun beğenip yapanlara.
Abi beğensinler, abone olsunlar edeyim. Hiç sorun değil.
Edersin ha. Adamsın lan.
Ama beğeniyi biraz vursunlar abi, ondan sonra hediye ederiz, sorun değil.
E, değil mi? Az beğeni yaptılarım kabul etmiyor.
Yok abi.
Kaç beğeni istiyorsun?
Böyle bir milyon iki milyon beğeni olsun.
Ha, izlemeden çok beğeni olsun he.
Evet abi.
Yorum da olsun. <laughs> bir iki milyon adamsın.
Evet.
Bak arkadaşlar gördüğünüz küçük kardeşimizin. Bir haftadan fazla da videosunu çekmeye gelecek. E, zamanımız olmadı, çekemedik. Şu an dedik çekek gelmişken buraya. Kardeşimin.
İstersen sana e, kuş izletme videosu da gelir arkadaşlar.
Gelir mi?
Gelir abi.
Çıkalım o zaman. Bunları dışarı çıkart istiyorsan. Taklacı var mı Halis böyle e, atıp inecek?
Dışarı. Abi aha bak abi, aha bu bir, o da iki. Hatta dur sana bırakayım.
Dışarıda bırak ama içeride bırakma. Burada ben göremiyorum.
Oynasınlar.
Bekle. Benim seyisim de burada.
Dışarı, dışarı bırakacağım zaten kapıyı.
Bu da Yiğit'in babası.
Tamam.
Aslan gibi maşallah.
Dur, at şöyle normal at, normal. Öbürünü at.
Arkadaşlar diğeri bayağı çıktı ha. Tırmandı. Maşallah maşallah.
Bunlar sefer yapmadan inemiyorlar.
Bunun e, sefere göre fiyatı yükseliyor değil mi?
Evet abi, sefere göre fiyatı yükselir.
Bak arkadaşlar hepsi taklatıyor maşallah. Bu damızlık olan mıydı abi?
Evet.
Evet.
Maşallah paşaları da büyük ha.
Ee.
Salih Çakal'a meydan okuyun mu?
Evet abi, Salih Çakar'a buradan meydan okuyorum. Gelsin kuşlarımı ona da izleteyim. Ama onun kuşlarından benim kuşlarım daha iyidir mesela abi. Bak abi izlesin.
He.
İzlesin ve görsün abi.
De Salih Çakal pok besliyor. <laughs>
Besliyor da yalan yok.
Pokçu değil mi? <laughs>
Dayı hep kuşlarını diyor işte bir milyar, iki milyar, üç milyar, dört milyar, bir milyona kadar çıkıyor.
Onu, onu
bir milyonluk olan kuşlar dayı bende bir milyar, iki milyar. O hepsi de oynuyor.
hepsi milyar iki milyar. De ben damdakilerin hepsini tuttu.
He.
yüz milyar verin hepsini götürün. Sa Salih bir kuşuna beş yüz milyar diyor.
He abi.
Yoktu bizde o kadar yok.
Abi bizde o kadar yok. Bak mesela o gün benim cülüğüm bu tarafa düştü.
Ada, yani ayağımda markası, markam olmasına rağmen adam hiç telefon bile açmadı. O gitti, o gitti bir tane kuş yakaladım o gün.
Beğendikleri için vermiyorlar. Beğen,
Ama yaptıkları çok ayıp yani.
beğendikleri için vermiyorlar.
Ben de bundan sonra mahalleyle komple alışverişimi keseceğim.
Üf.
Yani ne benim kuşum geldi, ne benim kuşum gittiğinde ben alacağım, ne de onların kuşları geldiğinde ben vereceğim abi bundan sonra. Çünkü abi o kadar, abi o kadar kuşum gidiyor.
Adam açık sözlü. Bak videoda da bunu söylüyor.
Abi o kadar kuşum gidiyor.
Şöyle kuşlara doğru yap. Kuşlara doğru yap. Kuşlara doğru.
Ondan sonra adam diyor ki ne, hiç demiyor bile ya kardeş kuşum bendedir. Alışverişimiz yok. Yani dese canım kurban yani direkt veririm ben.
İnmez de. Kısa Bu benimki ne?
Yüreğine sağlık ya. Aslan yiğit, aslan yiğit. Arkadaşlar kuşları da bu şekilde yakından gösterelim.
Buradan mı?
Maşallah hepsi birbirinden neşeli, temiz.
Yok, şimdi o çıkıyor. Saatler inşallah. Sen taklacı mı böyle? Uçuyor, benimkiler uçuyor da. Damın kör olduğu için hemen damlara atlıyor. Atlar. Hemen çabuk. Hı.
Yiğit kaç senedir kuş besliyorsun sen?
Abi bir seneden beridir besliyorum.
Bir senedir besliyorsun, bu kadar kuş yaptın kendine.
He abi.
Babandan mı gelme?
He abi babamdan gelme.
Baban kaç senedir besliyor?
Babam da eskiden besliyordu o da.
Babam eskiden besliyordu.
Sen de konuş dayı, sen de konuş.
Eskiden besliyorduk. Şimdi bak şimdi besleyemiyoruz. Neden dersen şimdiki kuşçular kuşçu değil abi ya.
Değil mi?
Aynen öyle. Şimdi hep çoğusu iyi kuşçular hepsi yerlere kaçtı. Arsalarda besliyor. Damlarda iyi kuşçular beslemez.
Beslemiyor abi çünkü zaten burada beslemek sıkıntı bir kere.
Ya çoluk çocuk artık kuşçu olmaya başladı. Kuşunu indiriyorlar, vermiyorlar. Emek ediyorsun. Emeğine de saygı göstermediler mi insanın zoruna gidiyor. Tabii en güzeli tarlalardadır, dolmuştadır, barakalardadır. Ama damlardan daha iyidir.
Değil mi?
Bizim oğlan bakma taklacı besliyor, işte süs kuşu besliyor. Damda daha rahat ediyor.
Değil mi? Sen yerli beslemedin.
He, damda daha rahat ediyor.
Besliyor muydun önceden?
Ben şu an eskiden yerli besliyordum, şimdi yerli beslemiyorum.
Yerli mi iyi yoksa bunlar mı iyi abi?
Ya şimdi yerli dostu düşman eder.
Değil mi?
Dostu düşman eder ama taklacı öyle değil. Taklacı gittiği zaman da gözün kapalı oralı olmuyorsun.
Vallahi doğru söylüyorsun abi ya.
He, gözün kapalı olmuyor.
Yüreğine sağlık abi, teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun.
Sen
Ee, sizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yiğit kardeşimin de kısa kısa videolarını birazdan çekeriz. Onları da short videosunu atarız. Yiğit diyecek bir şey var mı kardeşim?
Yok abi. Abone olup beğeni atmayı unutmasınlar sadece. Ya aboneyi veya beğeniyi yükseltirseniz hünkârlardan bir çift size hediye edeceğim.
Edeceğim mi gerçekten?
Edeceğim abi, sözüm söz olsun edeceğim.
Allah'ını severim. Duydunuz arkadaşlar.